Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane video karşınızdayım. Bugün abi <laughs> bu ne abi, dört tane benim şeyler bugün abi böyle. Hayalet gelmiş galiba buraya. Arkadaşlar bugün e, çok güzel bir kaçış oyununda karşınızdayım arkadaşlar ve aga kabul et diye. E, aga listem dolu. Aa, videoda anlatmıştım. Abi bu her videoda söylemekten şey yaptım. Liste arkadaşlar aslında dolu değil. yirmi otuz kişi daha sanırsam arkadaşlar e, akepleyebiliyorum. Fakat e, yüz yetmiş bin tane istek olduğu için arkadaşlar, diğer herkese haksızlık olacağı için arkadaşlar o listeyi e, yakın zamanda bir düzen e, yapacağım arkadaşlar. Ayrı oha şimşek çaktım. Ayrıca arkadaşlar e, şunu da söylemek istiyorum. E, tekrardan söyleyeyim madem. E, arkadaşlar e, Roblox'un ayarlarında e, bir ayar yaptım. Yani arkadaşlar benimle arkadaş olsanız da olmasanız da arkadaşlar oyuna katıl diye arkadaşlar bir şey vardı ve ben arkadaşlar onu açtım yani. Ya ben bana arkadaşlar hani arkadaş olmasanız bile benim oyunuma katılabiliyorsunuz. Direkt hani böyle e, arkadaş gibi gidebiliyorsunuz yani. Şimdi e, arkadaşlar bugün e, size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz rozetlerimiz geldi arkadaşlar. Aga rozetleri geldi. Bunlar arkadaşlar zamanla daha da yeni şeyler vesaire gelecek arkadaşlar. Special aga rozetim var diye. Arkadaşlar E, ben de e, kırmızı aga rozeti var. E, burada da arkadaşlar görüyorsunuz morumsu, mavimsi, değişik bir aga rozeti var arkadaşlar. Abi e, iki Robux'a var, on Robux'a var arkadaşlar, yüz Robux'a var. Ondan sonra arkadaşlar orada bütün itemleri gör yaparsanız arkadaşlar grubumuzdaki store'dan arkadaşlar bütün itemleri gör yaparsanız e, oradan arkadaşlar şey yapabilirsiniz. E, diğer eşyaları da görebilirsiniz arkadaşlar. Oraya yeni eşyalar da gelecek, tişörtler vesaire falan arkadaşlar, böyle özel e, tişörtler gelecek arkadaşlar. E, onları da arkadaşlar şey yapıp e, hani alabilirsiniz. Oradan bazıları ucuz, bazıları pahalı. Pahalı olmasının sebebi arkadaşlar bu ne? Kuru, kuru kafa. Ne oluyor abi, gözünü seveyim. Ne oldu? Aa, başka oyun attı. <laughs> Abi gözünü seveyim. Tıklamaz olaydım, gitmez olaydım yani. Merak abi. Vallahi çok meraklıyım abi. Bu ne abi? Tekrar geri nasıl döneceğiz? Ne oldu abi böyle? Geri dönmek istiyorum ben. Beni geri götürün. Geri götürün abi, bir dakika. Geri dönme portalı burada bir yerde abi olması lazım. Ne oluyor abi? Oyun başladı. Abi <laughs> abi o yüzden da sesim bu arada çok kötü geliyor harbi, kusura bakmayın abi. Boğazlarım böyle şey abi, bir garip yani vallahi. Ne oluyor abi şimdi? Ne oldu abi? Ne ara buraya geldik? İlkten de vallahi arkadaşlar şanstan direkt ben seçildim. Ne oluyor abi? İ Cihan Ahmet İzit. Ben ebeyim sanırsam, milleti yakalayacağım herhalde. Ne yapacağım? Zombiye bastın diyor. Ne yapacağım abi ben şu anda? Eee... Kolu şey kırmızı. Kırmızı seçtim. Ee, sanı...
A- anladım. Kırmızı seçmenler ölüyor mu? Yo. Uy uyuz oldum abi. Nasıl bir şey bu acaba böyle? Hmm. A- agalar bu ne diyor? Vallahi ben de bilmiyorum. Bu ne abi ya? Vallahi anlamadım abi. Diyor ki quick choose before e, chooses one diyor. Bir tane çabucak seç diyor. Cihan Ahmet seçmeden. Ha, anladım arkadaşlar. Ben seçiyorum. İnsanlar oraya gitmeye çalışıyor. Değişik olaylar oluyor. Yeşili seçiyor. Yani yeşili seçtim abi. Bakalım. Ee, mesela kırmızıdakiler ölecek mi abi? Ona bakalım. Bir görelim abi. Yok, ölmediler abi. Anlamadım. Vallahi anlamadım abi. Neden ölmedi mesela o? Vallahi bu oyunu bilmiyorum abi. Bu oyun yeni mi çıktı? Vallahi bilmiyorum şu anda. Birden de kendim burada buldum. <laughs> Abi bu yüzden burada bakalım abi. Ben vallahi güzel bir şeye benziyor. Abi maviyi seçiyorum abi. Maviyi seçiyorum abi. Hadi bakalım. Maviyi seçtim. Ne oldu? Maviyi de seçmişler yalnız he. Vallahi anlamadım abi. Vallahi anlamadım. Vallahi anlamadım abi. Bun- Bunları falan filan kurcalamıyoruz, kurcalayamıyoruz sanırsam. Bir oynayalım abi ilkel madem ya. Vallahi buraya gelmişken abi bir de zombiye de geçeriz abi. Sıkıntı yok. Bir oynayalım abi. Bir elde daha atalım bakalım nasılmış, bir mantığını öğreneyim. Ee, evet aga. Abi aga anlamadım kazan anlamadan kazandım diye. Vallahi kazandım. <laughs> Abi ya vallahi ne olduğunu bile anlamadım ya. Arkadaşlar ve böyle abi ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar bizim oyunlarımızda abi. Bir gün böyle kaç oyunundayken yanlışlıkla bir yere girip başka oyunu da <laughs> oynayabiliriz yani ne olacağı belli olmuyor abi. Vallahi en son rozet diyorduk arkadaşlar. Ee, sadece rozeti açıklıyordum. Rozet arkadaşlar alabilirsiniz. Ee, gerçekten iki Robux'a da çok ucuz arkadaşlar. Hani herkesin almasını istiyorum böyle. E, kendimizi belli edelim. Ayrıyetten arkadaşlar orada böyle pahalı rozetler de var. Onlar biraz daha kaliteli, biraz daha arkadaşlar pahalı. Sebebi ise arkadaşlar hem hani e, destek vermiş olursunuz. Hem de arkadaşlar hani e, hani böyle destek verip oyunda arkadaşlar Robux, Robux vesaire arkadaşlar e, şeyler kullanabiliriz yani. Abi bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar like'ları da abanmayı unutmayın abi. Vallahi heyecandan like like şey yapamadım abi. Ben kırmızıya gidiyorum. Aa, kırmızı tepede. <laughs> Bu ne abi? <laughs> Ben de tepeye çıkayım abi. Bu nasıl? Bu nasıl bir e, bacakları geriye doğru şey olmuş abi. Gözünü seveyim. Bir de tepeye atın beni de. Ben de tepeye çıkmak istiyorum. Abi. Adamın şeyi canı yok oldu. Mavi korner seçildi diyor. Aa. Herhalde e, seçtiği kişiler ölüyor. Anladım. Anladım. Seç yukarıdan seçtiği şeyler ölüyor değil mi? Abi yukarıdan seçtiği şeyler mi ölüyor acaba? Sanırsam öyle. Eğer yeşil seçerse şu anda hepimiz öldük.
Ne oluyor abi? Ki, tamam kimse ölmedi, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayattayız. Hayattayız. Blue Corner seçildi, tamam. Ve kazandık mı? Do you win kırk üç gems. Oo. Kim hayatta kaldıysa diyor kırk üç gem kazanacak diyor. Bu oyunu kim hayatta kalırsa bu oyunda diyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu oyunu eğer kazanırsak şu anda bu round'ı kırk üç gems kazanacağız arkadaşlar. Yani buradan şey kazanacağız. Shop'a da bakalım, shop'ta neler varmış. Oha abi. Oo, fi aa, site çarkı var. Site çarkı alalım mı? Hamburger de var. Vallahi bakarız onlara. Gözleri sev. Abi kırmızıyı seçmesin ya. Bakayım nereyi seçiyor abi, bir dakika. Görüyor musun biz acaba şu anda? Abi şimşek falan filan çok iyi. Gözünü seveyim. Bir yandan arka oyunda böyle efektler mefekler. Vallahi ne oldu abi şu anda? Biz bence zombi oyuna geçelim abi. Ben bu oyunu anlamadım arkadaşlar. Vallahi ben bu oyunu anlamadım abi. Evet arkadaşlar tekrardan döndük buna. Oğlum bitirdin lan beni. Bitirdin lan beni. Git lan buradan. Sevmiyorum oğlum seni. Neyse abi gidelim bakalım. Diyor ki burada. We dare you, you friend enter your, diyor ki biz diyor arkadaşlarınız birlikte terk edilmiş mekana gireceğiz diyor. Fakat ay ben istemiyorum diyor. Come on sen yapabilirsin diyor. Bir de el hareketi falan yapmış. Hadi sen yapabilirsin falan oğlum. Öleceksiniz lan. Bu, bu ne abi? <laughs> Bu ne alaka abi? Bu tipe baksanıza, bu ne abi? O değil arkadaşlar, bu köpek tipine gerçekten çok gülüyorum abi. Şu e, çok tatlı değil mi abi? Ha, vallahi çok tatlı ya. Neyse gidelim bakalım, şöyle yar, yardıralım abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Diyor ki e, ben sanırım diyor benim seçme hakkım yok, gideceğiz diyor arkadaşlar. Evet tabii ki de buraya kadar girmişken neden kapıdan geri çıkasın ki yani? Tamamen ilerlemen lazım abim. Abi hayaletler falan, örümcekler, o değil de abim. Hayalet falan değil de beni en çok korkutan örümcek abi. Örümceklerden harbi çok korkuyorum ya. Böyle e, aklıma falan gelince böyle kolum bacağım kaşınıyor. Ona da ayrı bir uyuz oldum şu an. Neden bunu söyledim onu da bilmiyorum <laughs> abi. Şuradan da şöyle alalım. Abi kolay gelsin, kolay gelsin. E, tahtaların üzerinden gidiyoruz ama umarım sağlamdır yani. Bu ne? Diyor ki I heard the halls um, hall'den diyor um, terk edilmiş sesler falan duydum. Hayalet sesleri vesaire duydum demek istiyorum. Abi kolay gelsin, kolay gelsin. Abi bu o değil de bu kızın tipi ne abi böyle? Elmas gibi olmuş. Elmas kız olmuş abi. Bu tip ne abi böyle? Baksana da şuna. Vallahi değişik abi. Bunlara değmeyeceğiz sanırsam. Şöyle, şöyle gidelim bakalım. Agalar da geldi, agalar. Yardırın. Kaçmamız lazım abi. Kaçmamız lazım. Kaçmamız. İki saattir seni arıyorum diye. Yok kapıyı açtım. O camlar falan kırık. O diyor ki e, look like toxic was. Burası diyor toxic e, şeylerin yani. Toxic product heat e, şey diyor. Bu yerdeki arkadaşlar şeyler toksik e, şeyler israf edilmiş, yere dökülmüş falan demek istiyorum. Brains, beyin. Bu ne diyor? Beyin mama <laughs> mama diyor. Arkadaşlar vallahi kabul edemiyorum abi.
Abi vallahi arkadaşlar, arkadaş isteği yazmayın arkadaşlar. Vallahi hani videoda söyledim abi. Black, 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 black. Abi bar... Ne iğrençsiniz ya. Vallahi ne iğrençsiniz ya. Oh diyor. Di asit, asit geliyor diyor gökten diyor, çatıdan. Abi sakın asit değme. Arkadaşlar hiç ölmeden buraya geçersek yalnız bu kaçışı yaparsak var ya, efsanevi olmaz mı şu anda? Vallahi efsane olur. Abi şöyle. Şöyle geçtik tamam. Şöyle geçtik tamam. Hop buradan da şey yapalım. Abi demir testere çıkıyor. Vallahi demir testere çıkıyor. Abi demir testere bizi işlemez oğlum. Demir testere bizi işlemez oğlum. Abi hiç ölmedik yalnız şu ana kadar ha. Abi asit fırlatıyor bunlar yalnız ağzından. Bu nasıl bir şey? Abi gözünü seveyim. Abi çok kötü öldüm ya. O Agarozite baya şekil duruyor yalnız ha. Baksanıza şuna. Baya şekil ha. Bunun böyle alevlisi falan filan. Uf abi neyse gaza geldim. Şöyle. Hop tamam. Abi öldüm ya. Abi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum abi. Şimdi şöyle. Tamam tamam. Abi buradan geçince ölüyor. Değmedim ki. Harbi diyorum değmedim abi. Vallahi değmedim. Şöyle. Evet aga. Abi bir dakika şuradan. Şöyle. Buradan böyle. Oradan atlamayacağım abi. Orası çünkü. Abi de değdim mi acaba ya? Abi ayakkabım falan değmiştir abi. Ayakkabım mı bir şey olsun bana olmasın. Bir dakika şöyle gidelim. Bak önceden atlıyorum abi. Hop tamam. Oğlum, süper süper diyorum. Look diyor, bu, bu büyük zombiye de bak diyor duvardaki diyor. Abi kesin zombi bizi yiyecek ya, yapma ya. Abi beni birisi yemesin artık, yeme, yenilmek istemiyorum abi, yeme beni yeme. <laughs> Abi yedi benim bey, zombi yedim. Zombi diyor bizi yedi diyorum. Aşağı kayalım ve çıkış yolunu bulalım diyorum. Abi ah sakın düşme. Abi beş yüz parça ayrıldık ya. Hadi abi bunu başarabiliriz abi. Ama hala mutluyum. Bunu başarabiliriz abi. Noob kendine gel oğlum. Koru beni. Abi. Tamam tamamen serbest bıraktım abi. Hop tamam çok iyi. Oha. <laughs> Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Nasıl geçtim gördünüz mü abi? Nasıl geçtim gördünüz mü? Kayarak geçtik. Bu, bu, bu üzerinden atlamamız gerek. Ne olur ne olur baştan. Evet abi. Ee, kendime de ayrı bir uyuz oldum şu anda. Şu anda evet şekil, şekilli geçtiğim yerim. E, osurarak yok ettim abi. Hiçbir şey demiyorum şu anda. Tamamen geçiyoruz abi. Şöyle gidelim. Abi vallahi arkadaşlar bu arada e, böyle havalar bir yandan kötü oluyor, bir yandan böyle yağmur yağıyor, bir yandan sıcak falan filan olduğundan dolayı benim de boğazlarım nedense böyle bir G G oluyor. Umarım ses kötü gelmiyordur abi şu anda. Bunu tekrardan bir söyleyeyim dedim. Abi bunların üzerinden abi bunların ne olduğunu zaten hepimiz biliyoruz abi, o yüzden dolayı. Abi çıktık evet. Pırtlattı bize ve hala pırtlatıyor. Bu ne abi böyle? Bu nasıl bir zombi? Bu nasıl bir zombi? Ciddiye alamıyorum zombiyi. Şöyle.
Atlaya atlaya geçtik abi. Aga beraber kaçalım buradan. Yardır aga. Böyle tamam tamam. Tamam çıktık abi burayı da. Diyor ki swing diyor buradan diyor. Eee make sure land bottoms each one diyor. Bunlardan her birinden tutuna tutuna atlayacaksın. Evet tutundum şu anda. Şu anda tutundum ama hala mutluyum. Karnım dışarı çıktım. Çok yemek yedim. Bir dakika. Şöyle. Ah, aa, nasıl tutunmuyor? Bir dakika. Aa, oyun özel bir şey var herhalde. Bir dakika atlayayım. Aynen tamam. Kendisi oyun tutunuyor. Başkası olursa tutunmuyor abi. Atladım. Gözünü seveyim tutun. Abi tutunmadı. Tutunmadı. Adam diyor yapamadığı için bu oyun kötü diyor. <laughs> Yapamıyor çünkü ama buraya kadar gelmiş yapamıyor. Bak şimdi. Ay yaptı. Bak düştü. <laughs> Abi adam uyuz oldu arkadaşlar. Oyunu kötülüyor şu anda. Adam oyunu uyuz oldu. Yarım saattir öl- ölüyor. Ben de öldüm ama uyuz oldum şu anda. Bir dakika şimdi. Ee, üçüncüye tutunursak diğeri çok kolay. Şöyle. Tamam. Abi. Tut- üçüncüye tutunmuyor yalnız ha. Farkında mısınız abi? Orası bayağı bir zor herhalde. Bir dakika. Oturmadı diyor. Vallahi benimki de oturma. Bak oturmadı şu anda. <laughs> O da düştü. Buradaki şeyini kötü yapmış. Aa geçti vallahi geçti. Buradaki şeyini kötü yapmışlar abi. Bazen oturuyor bazen oturmuyor. Tamam. Taktiğini buldum abi. Taktiğini buldum abi. Aslında bayağı bir mantıklıymış. Taktiğini buldum. Tam olarak şuraya otur, kendinizi denk getirmeniz gerekiyor. Ee, otur lambalara zıpla diyor. Abi ya ben de geçtim o, o örümcekler abi. Uyuz oldum örümcekler, bir dakika. O değil de örümcekler bu sefer neden çok tatlı görünmüyor mu? Çok tatlı görünüyorlar abi. Baksana şu tipe. <laughs> Uyuz oldum. Looks like someone diyor ki birisi burayı kazmış daha önceden diyor. Hemen buradan aşağı inelim diyor. Hemen zaten inin. O T N T falan var. Patlatacak mıyız acaba? Şöyle gidelim. Hadi abi biz yirmi beşinci stage'iyiz. Birinciyiz. Büyük ihtimalle otuzda bitiyor diye tahmin ediyorum abi. otuz diye tahminde bulunuyorum. Bakalım tutacak mı? Abi gözünü seveyim. Sakın değme abi bunlara. Değme, tamam geçtik abi burayı. Sıkıntı yok. Bunlar sanırsam de değsek bir şey oluyor. Abi buna deyince nasıl bir şey oluyor ya? İskelet abi. İskelet yaşamıyor bile. Normal böyle bacakları, omuzları falan filan yani. Diyor ki we can use Minecart'ı kullanabiliriz diyor. Kaçmak için purple butona tıkla diyor. Tıkladım abi. Gelecek herhalde bir yerden. Gelmiyor. Yardım edin, kaldım burada. Buraya... Aa. Minecart'ı kullanmadık. Bir dakika, geri çekil, geri çekil hemen. Aa geldi. Geç geldi ama bir dakika. Şöyle bir kere daha tıklayalım. Herhalde buradan gelecek abi. Ay geldi. Aa bak burada başarı. Abi gizli başarım bulduk çaktırmadan. Oba. Abi gaza geldim şu anda. Hadi abi çıksın.
Aa, takılıyor buraya bunlar. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle. İlerle. İlerlemiyor abi. Vallahi bunlar takılıyor arkadaşlar burada. Ay, tam düzelt düzelttim abi. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Video geldiğinde uçuyorum diyor. Aa, durdu burada. Vallahi durdu burada abi. Geri çekil, geri çekil, geri çekil bakalım. Şöyle tekrardan bir tıklayalım. Bir tane bir minecart'ınız aldı. Aa, oturdum abi. Tamam. Hadi git abi, devam et. Bas kazan. Aga hatalı diyor. Vallahi hatalı abi, uyuz oldum şu anda ya. Bir dakika, bir kere daha bastık abi. Şöyle bak, bir tane gelmesi lazım. Ah, oyun takıldı bir an. Tamam, şu anda gitmesi lazım. Bas gaza, bas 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 bas. Üstüne çıkarsan tabii takılır. <laughs> Tamam abi, sonunda gidiyoruz abi, hadi. Oo abi sakın düşme. Sakın düşme abi. Sakın düşme. Oha abi, iyi ki düşmedik, gözünü seveyim. beş yüz parçaya bölündüm. beş yüz parçaya bölündüm abi. Uyuz oldum, bir dakika, Minecart'la yapacağım abi. Minecart'la yapacağım abi. Aa, oyun takıl tekrardan. Bura, gel buraya. Tamam, oturduk abi son saniye. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Bekleme bekleme, yolun ortasında bekleme. Aga yürü diyor. Ne yürüyeceğim, geliyor <laughs> abi. Yine düştü. Abi sakın sakın sakın, tamam tamam, space yapıyorum, space. Abi. Abi nasıl ölüyor? Aa, o da öldü. Benim yüzümden o da öldü. Abi minecart'lar bayağı bir G G bu arada ya. Ama ben e, tabii ki de. Aa, yine oyun takıldı. Minecraft spawnlanırken arkadaşlar, tren yani şey vagon spawnlanırken oyunda bir lag oluyor abim. Abi sen git diyor. Bir gideyim bakalım. Noob. Ah, bozuldu. Neyse koşalım abi, yapacak bir şey yok abi abi. Koş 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 koş. Uyuz oldum abi. Aa, hızlandık güzel. Hop tamam. Burada bak hızı kesiyor. Aşağılarda düzlerde şey tekrardan hız. Abi burada nasıl? Aa, buraya ateş geliyor. Ondan ölüyoruz. Anladım. Oradan zıplayarak falan geçeceğiz herhalde abi. Abi uyuz oğlum, bu Minecraft spawnlanırken de lag oluyor ya. Tamam. Gitsin abi, sonra Space'le ineriz abi, ne diyorsunuz? Abi oha, direkt kendisi yok oldu ama. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle tekrardan gidelim. Şu köşelerden bir zıplaya zıplaya geçelim abi. Şöyle bak, şu bak şuradan en aşağıya indiği için herhalde bize bir şey değiyor abi o anda. Zıplayarak geçer. Abi oha. Nasıl geçeceğiz abi bunu? Vallahi anlamadım abi. Herhalde Minecart'la geçmek zorunlu yani. Abi buna basınca yok oluyor arkadaşlar. Basmayın düğmeye. Gelsin abi, basmayın düğmeye. Bir tane gelecek şimdi.
Tamam. Abi aa yok bak bastı yok oldu. Ben basmıyorum. Sen bastın. <laughs> Gördük. Basmayın. Basmayın abi. Dur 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 basma basma basma. Basınca yok oluyor abi çünkü. Tam üstüne çıktım. Tam o da çıktı. üç kişi tamam. üç kişi çıktık abi. Oho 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 oho. Tamam güzel gidiyoruz şu an. Kimse düğmeye basmadığı için oluyor. Oluyor mu? Oluyor mu? Abi gözünü seveyim. Abi bunu nasıl geçeceğiz biz? Kaç Robux abi? yirmi beş Robux ne ya? Çok pahalı. beş Robux olsaydı geçerdim <laughs> abi. Abi nasıl yapacağız ya? Vallahi anlamadım abi. Tamam bindim. G G galiba. Geçemiyoruz. Olmuyor, buglu. Buglu arkadaşlar oyun. Vallahi buglu abi. Hmm, nasıl yapabiliriz acaba ya? Bir dakika bir şey deneyeceğim. Yok, iç içe geçiyor karakterlerde. Acaba böyle bus mus bir şeyler yapsak. Hmm, bak şimdi bak şu köşeden böyle zıpladım. Aa! Burada görünmez bir şey var. Şimdi abi. Ee, bakın şu aşağıda birisi var abi. Gola aga. Gola aga sen önden git aga. <laughs> Ne kadar caniyim. Gola gola önden git. Bir şey olursa ben de oraya şey yapacağım. Go abi oha! Abi adamsın. Adamsın abi. Oha öldü ben kurtuldum. Adamsın be. Hey you made this, e, özgürlüğü yapmak için merdivene tırman diyorum. Abi bir- Minecraft arkamdan bir koydu koyuş o koyuş abi. Dünyanın sonuna uçtum. Vallahi kurtuldum abi. Vallahi adamsın aga ve geçtik arkadaşlar. Diyor ki biz zombilerin terk edilmiş şeyinden kaçtık diyor. Ne düşünüyorsunuz diyor. Wow diyor. Bu adam da gövdesi falan çıkmış hala diyor ki güvenli olduğunuz için tebrikler diyor. Burada U F O falan filan bunları biliyoruz abi. Burada yapımcılar var. Yapımcılar da bayağı şekil yalnız. Ve oyunu bitirdik abi. Neyse arkadaşlar o zaman akşam videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Ve arkadaşlar e, agar rozetlerini arkadaşlar mutlaka almayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.